Bizim merhaba arkadaşlar, bu seride bugün arkadaşlar Roblox'ta kendi Luna Parkımızı kuracağız. Hadi bakalım. Şimdi öğretiyor arkadaşlar, bunu buraya koy diyor. Tamam. Hadi bakalım. Bunları bunda kullanacakmışız. Tamam. Evet aldım, tamam. Ee, bunu koy koy. Tamam. Şimdi. Heh. Buraya dokunacakmış open, tamam. Evet, şu an öğretiyor arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şu an öğretici olarak koyduk. Tamam. Ee, buraya açtık mı biz, gelen yok ama. Ee, dokuz bin liramız var. dokuz bin lirayla ne yapılır? Şimdi e, yedi bin liralık var. beş bin. beş bin liralık koyalım. Şimdi e, nereye koyalım bu beş bin liralığı? Şuraya koyalım, iyi olur. Tamam. Ee, şöyle şuradan giriş olsun. Buradan da çıkış olsun. Şimdi buraya çıkışın boyutunu koyduk. Burada ne girişimkini yapalım. Tamam. Şimdi bunun fiyatını ayarlayalım. Ee, on T L değil de on T L olsun. Ee, bakalım yine olacak mı? Bence e, on T L'den düşürsek mi acaba? Ne yapsak? Hiç giren yok. Baksanıza arkadaşlar. Ha. Bir kişi girmiş buraya. dört bin liramız var şimdi, tamam. dört, dört bin liramız var. Buraya iki adam girdi ama uygun fiyatta. Tamam. Şimdi e, dört bin liraya ne alınır şimdi? iki bin dokuz yüz T L'ye hemen şunu nereye koyalım? Buraya koyalım. Güzel olur. Tamam. Şimdi hemencik şunu döndürelim. Ee, tamamdır. Sen de buraya koyalım. Tamam. Ve seni açalım. Open on T L, dokuz T L yapalım. Senin dokuz T L ol. Tamam. Hmm. Şimdi ee, nerede şimdi bir tane daha koyalım. bin liraya. bin altı yüz yok. Bunu koymayı düşünüyordum. bin altı yüz T L lazım bize. bin altı yüz T L olduğu zaman bir tane daha koyarız. Tamam. Güzel olur. Ee, bunlar da geliyor. Hemen oturayım şöyle birazcık paramız olana kadar. Olur neyse. Ee, gidelim buradan.
Evet tamam. Ee, hadi geçin bakalım. İşte paralara verin para. Şimdi buradan da para kazanırız. Tam uygun fiyat almışız. İkinci kişi de geçti. Aslında böyle otomatikman hemen şey yapabilseydi neyse. Ben de böyle gideyim. Tamam. Böyle gitmek de güzelmiş ha. bin altı yüz T L onlar da bak ben burada bakıyorum. beş yüz on sekiz T L vermişsiniz. Kötü. Ama yani biraz daha para ver, verseniz de yani iyi olur. Burada mı türesem lan acaba ben? Aa, dedim ya. Hadi bakalım. Aşağı inmeyi düşünüyor mu? Ee, düşünmüyor herhalde. Hadi insanlar kaldı bak burada. Hadi. Ha tamam. Dur lan şuna. Bay bay. Ben bak buradayım. Öldürürüm kendimi vallahi billahi. Tamam. Ee, bin altı yüz altmış iki, altı yüz seksen iki falan oldu. Şimdi bin altı yüz T L y'sini nereye kursak? Ee, şimdi seni şöyle küçük bir yerden kuralım. Değil mi? Evet kuralım. Ee, ters yapmışız. Ama niye ters yaptık? Niye olmadı şimdi ben? Ee, ters yaptık bunu. Allah kahretsin. Şimdi sen kaldıralım. Tamam, bin altı, bin sekiz yüz tamam. Ee, şimdi bin altı yüz T L alalım şöyle. Heh. Ee, nerede tarafı? Ağızlık tarafı nerede orada? Şimdi nerede? Orada. Tekrar döndü. Tamam. Şöyle birazcık kaydırsak iyi olur. Şimdi seni aa, yanlış yere koyduk gene. Allah kahretsin. Ya ikidir yanlış yere koyuyorum ya. Şanssızlığa bak. Cevabını kim beddua etti? Neyse. He, tamam burası iyi. Koyduk. Ee, buradan giriş olsun. Buradan da çıkış olur. Şimdi açalım seni. Open. dokuz T L. Tamam güzel. Fiyat. Fiyatı güzel. Ee, oradan giremiyoruz ablacığım. Buradan girebiliyoruz. Mavi olan yerden. Ya, fiyat uygun vermediler herhalde. sekiz T L yaptım bakın. Dur yedi T L, altı T L yaptım. Acık kır tuttu neyse. altı T L yaptım. Aha ilk girenimiz oldu. Tamam. İlk girenimiz oldu. Burada da sırayla duruyorlar. Tamam. Şimdi e, bakalım. Burada buildinglerimize bakalım. Hadi bakalım. Bakamıyorsan. Şimdi bakalım. Ben ne dikebiliriz? yedi bin lira üretiriz. dört bin beş yüz dokuz yüz elli T L falan. Güzel gözüküyor. Tamam alırım ben ya bunları. Alırım ben de evet. Alırım. Tamam.
Mutlu adım, mutlu çıktı adım. Oğlum giriş yerden mi çıkmaya girmeye çalışıyorum, neyse. Hadi gel buraya. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Neyse tamam. Ee, buraya bir tane daha şey koyabiliriz. Ee, millet isteyebilir belki, o yüzden e, bir pizza yer koyalım. Olur mu? Evet. Böyle koyarsak olur, tamam. Ee, bir tane daha koyalım. Ne koyalım? Burger yeri koyalım. Tamam. Tamam, yerimiz güzel oldu. Tamam. Üç tane yerimiz oldu. Ee, adamlar başka şey istediklerini koyabilirim. Mısır yeri de inşa etmeyi düşünüyorum buraya. Ama şimdilik koymayalım. İyice geliştiğinde yap koyarız. Bakalım iki yıldızımız var daha hiçbir yerimiz yok. Kötü neyse. Bakalım nerede ee, şey yapan var mı? Bu yok. Nerede başka var mı ya? Yani ee, heh, burada bir tane yer var. Bir yıl sonra hiç beğenmeyen kişi yok ama evet, ana yüzme yedi yapabiliyormuşuz, tamam. Tabi burası beğenilmez. Ee, neden? Çünkü kötü gözüküyor. Tamam. Hadi gel dönelim. Havuz yeri yapacağım ben. Ha, burası benim yerim. Ha, değil. Değilmiş, hadi geri dönelim. Hmm. Geldim. Kendi yerime geldim, tamam. Tamam. beş yüz doksan bir T L'miz var. Buralardan para kazanabiliyoruz mu acaba? Evet, paraları falan çıkıyor, bu kazanabiliyoruz. Tamam, bakalım. Gezinelim şimdi. Bunu almak istemiyorum ben. E şimdi havuz, looker, waiter. Waiter e, şimdi bu kadar uzun yer mi olur ya? üç bin beş yüz T L ya. Fazla. Ama ne yapacağız? Yapacağız, yapacağız. Yakında bunlar da ol-, olacak ama burada da varmış. Tuvaletler varmış. Ha, iki yüz elli T L millet ister şimdi tuvalet muvalet şimdi. Dur. Tuvaleti nereye koyalım şimdi? Hamburgerleri yerine koymayalım da. Tamam. Seni döndürelim şöyle, tamam. Tuvalet. Bir tane daha tuvalet koyalım ve iki tane tuvaletimiz oldu. Tamam. E, çok tuvaleti gelenler diyecektim yanlışlıkla ama çok tuvaleti gelenler buraya gelebilir. Ee, tamam. Hı. Hadi bakalım. Ee, bunlara göre gelmesin kokular çok nimetler abicim. Neyse tamam.
Daha fazla para istiyoruz. Bakalım millet e, paralar nasıl gidiyor. Göstermiyor. Neyse. Anam milletin konuştuğu şeyler. Ee, ama İngilizcemiz yok. Anam nereye gidiyorum ben? Tamam. Ee, tamam. Güzel yaptık yani, ilk tuvalet var. Ee, girip çıkabiliyorlar. Güzel. Ee, şimdi paramız fazla olmadığından e, buralara fazla şey yapamıyoruz. O yüzden şey yaptık. Hadi gelelim bakalım, bir de biz deneyelim burayı. Hadi bakalım güzel olacak mı? Hadi kay. Anam adamla birlikte kayıyorum lan. Boş ver. Tamam gidelim. Burası sıfır mı dolu? Yok. Bir kişi, birkaç, iki kişilik yere varmış. Bir ben olurum, iki kişilik var. Tamam. Atla karınca buraya çok da binen ama millet de beni biliyor sonuçta. Buraya seven çok kişi var herhalde. Ee, biz yer, içecekler falan istiyorlar. İçecekleri buradan alabilirsiniz ama yani. Niye almıyorlar anlamadım. Yani çok kira ama orada bir bacak görüyorum. Allah Allah, orada vardı ama. Tamam. Ee, bin iki yüz yirmi o, şimdi yaratmak için para lazım ama millet kazandırmıyor abi. Yani yapmak lazım ama. Şimdi dokuz bin lira istiyor bazıları için. üç bin beş yüz, dokuz yüz elli. Gel bakayım sen nasıl bir şeysin, sen nasıl bir şeysin sen, ha? Neyse tamam. Ee, nereye koyabilirim ben seni? Nereye koyabilirim? Ve arkadaşlar ben bunu yaptım. altı T L satıyoruz arkadaşlar. Güzelmiş, bakalım deneyelim. Gelin bakalım. Buradan da T L uygun görüldü. Oy tamam. O güzel. Millet de böyle eğlenebilir. Tamam. Güzel dönüyoruz. Güzel ya, tamam. Ben en iyisi gideyim buradan. Tamam. Ee, bir kişi geldi ama orada tamam. Ee, alanımız yok gibi gözüküyor yani. Ama yaratacağız, merak etmeyin arkadaşlar, yaratacağız. Yaratacağız. Tamam, olacak onlar. Yaratacağım ben, hiç sıkıntı yok yani. Tamam. Ee, bakalım şimdi. E, milletimiz sırayla burada bekliyor. İki kişi daha. Ee, tamam. Ee, Buraya neden gelen yok ha? Tamam şimdi çıkıyorlar buradan. Gel, iki kişi daha gel. Birkaç kişi girer buraya. Tamam yani giren çıkan çok. Ee, tamam. Ha bir daha kaydı. Tamam girelim. Lan ben kayalım burada kendim. Neyse tamam. Hadi gidelim bakalım. Gidelim. Hemen kayalım. Hadi. Kaymak istiyorum göz kısmından. Çok güzel görünüyor ya. Oh tamam. Güzel geldik. Tamam. Hop. Sen, sen de geçiver. Ha, sen neden kaymışsın benimle beraber. Sen üstüne oturtma herhalde. Neyse tamam. Ha, bu da bizden fikir alıyor. Tamam. Buraya giren çok kişi var. Evet. Ee, bu ne? Bunlar alamıyoruz. Neyse. Tamam, tuvaletlerimiz de var. Millet girebiliyor. E sen de girmeye çalışıyorsun ama giremiyorsun değil mi? Ya anlamı. Oğlum burası gerçek tuvalet değil. Adamlar böyle giriyor. Çıkıyor, para veriyor, bu kadar. Sahte burası, anlamıyorum ki. Nizam tamam bak tamam. Ee, bunlar tamam. Kaç kişilik ya? Dört kişilik yerimiz var ama iki, iki kişi daha gelmiş, iyiymiş yani. Dört kişilik yer. İki kişi gelmiş sadece, kötü. Burası dolu, dolar ama dolması gerekiyor ama dolmuyor ya. Tamam, bin yedi yüz yirmi T L'miz var. Şimdi ne alabiliriz? Ee, dokuz yüz elli T L var, dört bin beş yüz. Bunlar pahalı ya, gitgide pahalılaşıyor. Ama yine de kazanacağız. Ee, tamam. Günlük görevler nelermiş? Ee, bu ne? Anlamadım, neyse. Tamam. Ee, arkadaşlar böyle tarz yerlerde tuvalet gerekli ama böyle görürsen arkadaşlar tuvalet yok. Bana ben öyle gördüm ama yakında da böyle restoran tarzı yerler var tabi. Tamam neyse. Şimdi iki tane bu adam biliyormuş, ben de bileyimdir. Ben niye gittim buraya? Çık. Kendi merkezimde kendim eğleniyorum. Benim çalışmam lazım. Tamam. Neyse. Bakalım şimdi kaç kişi beğenmiş. İki yıldızımız olmuş. Hiç kimse beğenmemiş. Arkadaşlar bunun hatırına siz de beğenirse arkadaşlar iyi olur. Hadi bakalım. Aa, bunu adlandırabiliyor. Tamam. Ee, ne koyalım? Ee, Emo'nun Emo'nun e, dur yanlış ha. Emo'nun yer diyelim. Tamam.
Emo'nun yeri tamam, güzel oldu. Ben her böyle restoranda falan markette Emo'nun yeri koyarım. Çünkü neden? Diğer şeyle koyarken kötü oluyor yani, böyle et e, neyse bir şey oluyor işte, gözükmüyor. O yüzden Emo'nun yere koydum ben de. Bir de her şeyi böyle Emo'nun yere koydum, tamam. Neyse. Ee, tamam yine arkadaşlar. Tamam. Daha müşteriler var ha. Ha, bu sefer full dört kişi girmiş. Tamam, güzel. Neyse. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.